Arkadaşlar sürekli Milka Oreo'lu çikolatalar deniyorduk ve bu kez Oreo'nun kendisini aldık. Bu en sade olanı. Bunu aldık ve bunu deneyeceğim. Gerçi ben bunun tadını biliyorum Pelin'den ötürü. Çünkü Pelin bu bisküviyi çok seviyor. Oreo'yu. Şimdi ben hemen çıkarıyorum. İçinde bir sürü var arkadaşlar bu arada. Bakınız bayağı bir çıkıyor içinden. Kaç tane? beş tane paket var. Şimdi ben bu birini açmak istiyorum. Birini açıp tadına bakacağım ve bir paketin içinde dört tane var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet, şöyle dört tane var. Şimdi Oreo gördüğünüz gibi çok güzel. Hemen bir tane ısırıyorum. Gerçekten tadı çok güzel.